Kolay gelsin kızlar.
Teşekkür ederiz Babişko.
Görüşmek üzere aşk kokuşkolar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Babişko.
Nerede kaldın be abi? Beklemekten ağaç oldum.
Anca geldim oğlum, biliyorsun ev uzak.
Evin uzak olduğunu biliyorum abi. Ama sen neden bisikletle geldin? Daha yeni araba almamış mıydın kendine?
Aldım almasını ama akaryakıt fiyatlarını biliyorsun. Aldı başını gidiyor. Arabayı aldığım gün evin önünde şöyle bir tur attım. Bir koydum, bir daha da süremedim.
Sen de haklısın be abi. Ne diyebilirim ki?
Haklı olsam ne olacak oğlum? Kurunun yanında yaş dayanıyor. Hadi kalk tıraş edeyim seni.